Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizle bugüne kadar işlediğimiz konularla ilgili soru çözeceğiz. Şimdi birinci sorudan başlarsak. İbn Haldun'un sözü dikkate alındığında paragrafa göre tarihsel bilginin toplumlar açısından amacının ve faydasının aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulamaz demiş. Baktığımda bana paragrafta ne diyor? Tarih okumanın amacı ve faydası nedir? Geçmişte yaşanıp bitmiş olaylar eğer hakikaten geçmişte kalıyorsa, bugün bizim için söyleyebileceği bir şey yoksa, tarih okumak boş bir iş olmaz mı? İslam dünyasında yetişmiş büyük ilim adamlarından İbn Haldun bu soruya geçmiş geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer sözüyle tarih ilminin bugün için söyleyecek çok şey olduğunu ilan etmiş ve tarihi bilgiyi geçmişin olduğu kadar bugünün de bilgisi yapmıştır. Şimdi bu paragrafa göre gidersem E'den başlıyorum. Toplum, toplumların güncel davranışlarını anlamlandırabilmek. Evet, ben geçmişe bakarak bugünü de anlamlandırabiliyorum. Geleceğe dair akılcı planlar yapabilmek. Evet, bu da amaçlar içerisinde olabilir. Çünkü geçmiş geleceğe yön veriyor. Geçmişle gelecek arasında bağ kurabilmek. Evet, bir bağ var. Benzer durumlarda çözüm üretebilmek. Evet, geçmişte olan bir e, benzer bir olayı günümüzde de oluyorsa ne yapabiliriz? Aynı çözümü üretebiliriz. Benzer bir çözümü. A. Tekrar eden olayları bulabilmek. Ama yani amaç ya da faydası benim tekrar eden olay, olayları bulmam gibi bir çözümüm yok. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. ikiye geldik. İbn Haldun'un tarihsel bir rivayeti reddederken kullandığı bu metoda bakılarak tarih bilimi hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? Mısır bölgesindeki bir topluluğun nüfus artış hızı ve çokluğuyla ilgili tarihsel bir rivayeti inceleyen tarihçi İbn Haldun söz konusu rivayetin kabul edilebilir olmadığını belirterek reddetmiştir. Rivayeti reddetmesini şu sözlerle açıklamıştır. Çünkü bu rivayet fizik ve tabiat kanunlarına aykırı. Şimdi bana varılamazı sormuş. Bir araştırma alanı olarak tarih diğer bilim dallarından bağımsız düşünmemek gerekir. Evet, aralarında bir bağlantı var. İyi bir tarihçi olmak için sadece tarih bilmek yeterli değildir. Evet. Bir bilim dalı olarak tarih diğer bilim dallarıyla devamlı ilişkili olmayı gerektirir. Evet. Tarihçi ele aldığı konulara farklı bakış açılarından bakabilmeliydi, objektif olabilmeliydi. Evet. Tarihçi olayın geçtiği mekanda ve zamanda araştırma yapmadan yargıda bulunmamalıdır. Ama benim arkadaşlar bu metoda bakarak çıkarılacak yargım bu değil. Doğru cevabım Edirne diyoruz.
üç. Tarih insan eylemlerinin hem sebebi hem de sonucudur. Bunu anlamak için hafızanın insandaki işlevini düşünmek gerekir. Örneğin arkadaşımı seviyor oluşum onunla paylaştığım güzel hatıraların bir sonucudur. Bu sonuç aynı zamanda geleceğe dair aynı arkadaşımla yeni planlar yapma umudumun sebebini de içinde barındırmaktadır. Toplumlar içinde bu durum geçerlidir. Bu bilgiye göre tarih ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Bakıyorum. Ortak hafızanın kimlik oluşturma ve toplumsallaşma rolü büyüktür. Evet, bunu aldım arkadaşlar. Çünkü tarihinizi bilirseniz ne oluyor? Hangi millete ait olduğunuzu biliyorsunuz. İki. Tarihsel bilgi ve tecrübemiz güncel durumlara dair tutumlarımızı belirler. Evet, geçmişte yaptıklarımız geleceğe de ne yapıyor? Yön veriyor. Üç. Geleceğe dair yeni fikirler oluştururken tarihsel bilgilerden faydalanırız demiş. Evet arkadaşlar, bunda da ne oluyor? Tarihsel bilgilerden faydalanıyoruz. O zaman benim doğru cevabım Edirne. dört. Tarihi dönemlere ayırmak tarihçiliğin kaderidir. Bunun tarih okuyanlar açısından pratik bir fayda sağladığı doğrudur. Ancak tarihin aslında bir bütün olduğunu ve kendi kendisine dönemlere ayırmadığını unutmamalıyız. Tarihi dönemlere ayıran doğa ya da olaylar değil, tarihçiler veya düşünürlerdir. Bu durumda aynı konuda farklı yaklaşımları beraberinde getirebilir. Söz gelimi Orta Çağ'ın kapanışı için Gutenberg'in bin dört yüz kırk beşte matbaayı icadı, Kristof Kolomb'un bin dört yüz doksan ikide Amerika kıtasını keşfi, Martin Luther'in bin beş yüz on yedide Protestanlık bildirisini ilanını önerenler mevcuttur demiş. Bu bilgiye bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tarihin belirli dönemlere ayrılması e, tarihin doğasından kaynaklanır. Evet, bundan paragrafta bahsetmiş arkadaşlar. Biri aldım, doğru. Tarihi dönemlere ayırmak pratik açıdan öğrenmeyi kolaylaştırıcı etki yapar. Bu yüzden biz zaten ne yapıyoruz? Dönemlere ayırıyoruz arkadaşlar. Tarihi dönemlerin başlangıç ve bitişleri tarih yazıcılarına göre değişkenlik gösterebilir. Bu da arkadaşlar ne oluyor? Doğru oluyor. O zaman benim üç seçeneğim de doğru diyorum. Toplumlar açısından zaman göreli ve öznel bir şeydir. Her toplum aslında kendi zamanında yaşar. Bunu tarih boyunca farklı toplulukların kullandıkları takvimlere farklı başlangıçlar belirlemesinde de görüyoruz. Örneğin Antik Yunanlar ilk olimpiyat yılını takvimlerinin başlangıcı olarak kabul etmişken Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğumunu, Müslümanlar ise Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Öte yandan söz gelimi Papua Yeni Gine adasında yaşayan ilkel bir kabile toplumu bu takvimlerin tamamından bağımsız bir zamanı kendi zamanını yaşamaktadır. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş.
Bakıyorum, zamanın başlangıcı nesnel olarak ortaya çıkmış ve evrensel kabul görmüştür. Nesnel değil arkadaşlar. Herkes tarafından aynı zaman kabul edilmemiş. Her milletin kendine ait e, tarihleri ne yapmışlar? Kabul etmiştir. O zaman özneldir. Bir yanlış diyorum. Zamanın insan tarafından algılanış biçimi takvimlerin oluşmasında ana etkendir. Bu arkadaşlar tüm hepsi için ne oluyor? Doğru diyoruz. Herkes çünkü kendi zamanına göre ne yapıyor? Takvimini başlatıyor. üç. Takvim üretmemiş ve kullanmamış toplulukların zaman algısı yoktur. İlkel kabileden bahsetmiş arkadaşlar. Takvim üretmemiş ama kendilerine ait neyleri var? Bir zamanları var. O zaman Bursa doğru seçeneğim. Moğolistan sınırlarında Köktürk tarihini araştırmak isteyen bir araştırmacı yaptığı kazılarda bu döneme ait Kap, Kacak, Kaan ile Hatun'un birlikte resimlerinin bulunduğu para ve at eğerlerine rastlamıştır. Verilen bu bilgilerden hareketle araştırmacı e, verilen gibi tarihe yardımcı bilim dallarından hangilerinden faydalanmıştır diyor. Şimdi baktığımda arkadaşlar arkeoloji bilimini burada görüyor muyum? Bir kazı çalışması var. O zaman ne oluyor? Arkeoloji bilim dalı kullanılmış diyorum. Filoloji, dil bilimi ile ilgili bana paragrafta bir bilgi vermiş mi? Dil biliminden bahsetmiş mi hiç? Dil biliminden bahsetmemiş. O zaman filolojiye ulaşamam. Nümizmatik, bakıyorum para bilimiydi. Parayla ilgili bir bilgim var mı? Evet, para da var. O zaman ne oluyor? üçe de ulaşırım diyorum. Etnografya. Etnografya ne yapıyordu arkadaşlar? Kültürleri inceliyordu. Bakıyorum etnografya ile ilgili bir bilgim var mı? Şimdi bu dönemdeki e, burada yaşayan Köktürk tarihini araştıracaksa ve bu döneme ait arkadaşlar bir şeyler buluyorsun. Ne oluyor? Onların kültürleriyle ilgili fikir de edinmiş oluyor. O zaman dördü de alıyorum. O zaman doğru seçeneğim Edirne diyoruz. yedi. Orhun yazıtlarından faydalanarak bir makale yazan araştırmacı bu süreçte aşağıda verilen hangi tür kaynaktan yararlanmıştır? Şimdi Orhun yazıtları arkadaşlar neydi? Köktürklere, ikinci Köktürk Devleti'ne ait, e, Türklere ait ilk yazılı tarihi eserdi. O zaman bununla ilgili bir makale yazacaksa arkadaşlar direkt Köktürkler döneminden bahsedecek ve bu o dönemde yazılmış olduğu için ne olur? Benim birinci elden kaynağım olur arkadaşlar. Doğru cevap Adana şıkkı diyoruz. Geçmişten günümüze kadar meydana gelen olay ve olguların sırasını tespit ederek tarih araştırmalarında tarihçiye yardımcı olan bilim dalı. Şimdi bakıyorum. Olay ve olguların arkadaşlar ne yapıyormuş? Sırasını tespit ediyormuş. Zamanını tespit ediyor. O zaman benim zaman bilimim neydi? Kronolojiydi arkadaşlar. Filoloji dil bilimi dilleri inceliyordu. Arkeoloji kazı bilimiydi. Antropoloji ırk bilimiydi. Epigrafi kitabe bilimiydi. Bunları da bir hatırlamış olalım.
Tarihi olayları ve olguları dönemin şartlarını da dikkate alarak neden sonuç ilişkisi içerisinde eleştirel bir bakış açısıyla açıklamaya çalışan tarih yazıcılığı demiş. Şimdi bakıyorum, dönemin şartlarını dikkate alıyor. Neden sonuç ilişkisi var. Eleştirel bir bakış açısı var. O zaman bu neye uyuyor arkadaşlar? Benim araştırmacı tarih yazıcılığı çeşidine uyan bir örnek olmuş. İnsanlık tarihinin en uzun dönemidir. Bu dönemlerin başlarında insanlar beslenme gereksinimlerini doğada hazır buldukları meyveleri, bitkileri, bitki köklerini toplayarak ve çevredeki hayvanları avlayarak karşılamıştır. Ben buradan neyi çıkarttım? Bu toplum demek ki arkadaşlar tüketici bir toplum. Buraya bakıyorum. Bu dönemde insanlar mağaralarda ve kaya sığınaklarında yaşamış, kemik, çakmak taşı ve diğer sert taşları işleyerek alet yapmış ve doğaya egemen olmaya başlamışlardır. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında Paleolitik devir gelişmeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Paleolitik devrim neydi benim? Eski taş devrimde. Bakıyorum toplayıcıdırlar demiş. Evet, topluyorlar. Bitki köklerini topluyorlar. İlkel bir yaşam sürüyorlar arkadaşlar. Tüketiciler. C de doğru. Kesici aletler yapmışlar mı? Evet, ne yapmışlar? Kesici taşlar yapmışlar. Hayvanlar evcilleştirilmiştir. Ama bana arkadaşlar hayvanları evcilleştirmelerinden bahsetmemiş. Hayvanları daha ne yapıyorlar? Avlama aşamasındalar diyoruz. Böylelikle arkadaşlar sorularımızı çözmüş olduk. Siz de bir tekrar edin. Hepinize kolay gelsin.